Herkese merhaba arkadaşlar. YouTube RazaneR kanalımıza hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün Mardin Dargeçit pazarındayım. Bakalım burada kanatlı hayvan vesaire satılıyor mu? Şöyle bir gezip bakacağız. İnşallah görürüz. Bugün günlerden cumartesi arkadaşlar. Burada bir tane hindi gördük.
Valla güzeldi. Dost adım doğru olsa.
Hindiyi ne kadar aldın amca?
Ne?
Kaç para?
iki bin yüze aldım.
iki bin yüz aldın. İyi maşallah.
Daha daha fazla da söyleyen, söyleyenler de var.
Kaç kilo gelir bu?
Valla böyle ağırlıkla tecrübeye göre yani, yani kiloya göre.
He. İyi bak.
Şöyle dedim beş kilo var.
Hayırlı olsun.
Kestiğin zaman öyle çıkmaz.
Doğru doğru. Hayırlı olsun bakalım.
Dört buçuk çıkar.
Tamamdır.
Dört buçuk çıkar yani.
Buranın pazarı cumartesi günleri kuruluyor. Güçlükonak'a yaklaşık yirmi beş otuz dakika uzaklıkta. Hafta sonları bu tarafa böyle gezmeye geliyoruz. Bakalım başka neler göreceğiz. Kanatlı hayvanları genelde pazarın son tarafında satıyorlar. Şimdi oraya doğru ilerliyorum. Ablalar yumurta satıyor. Yumurta ne kadar abla? yedi. Tamam. Köy ürünleri satılıyor. Baya bir yumurta var ha. Kanatlı hayvan yok. Heh, bir tane tavuk gördüm. Tavuğun yanına bir gelelim. Abla tavuk satıyor. Ne kadar abla tavuk? Ne kadar oğlum tavuk? üç yüz elli T L. Yumurtluyor mu? Ha. Bir tane tavuk var burada, üç yüz elli T L'ymiş. Başka şurada da bir tane beyaz horoz var. Tavuk var. Hayırlı işler abla, kolay gelsin. Ne kadar horoz?
Horoz beş, dört, bir, dört yüz elli.
dört yüz elli. He. Çekeyim kameraya. Tavuk ne kadar? dört yüz. Hı.
Balıklar da var. Tamam. Yumurta ne kadar abi?
Yumurta sekiz T L.
sekiz T L. Hmm. Normalde kaz falan oluyordu burada da. Bu hafta yok. Pazarın durumu bu şekilde. Bakalım bir daha şöyle bir bakayım, belki denk gelirse şu tarafta. Ha, gördüm. Hindiler var. Ha maşallah. İki tane hindi var burada. Maşallah güzel iri hindiler. Herhalde bunlar erkek büyük ihtimalle. Kimin acaba? Senin mi abla bunlar? Fiyat ne kadar abi? Ne diyor?
iki bin beş yüz tane.
iki bin beş yüz tanesi.
Evet.
Kaç kilo gelir acaba?
Vallahi bilmiyorum. Hele bir elle, elle at. Ona üç diyorlar.
He, hay maşallah. Çok da oo maşallah.
Kurdere'den gelmiş. Kurdere biliyor musun?
Neresi?
Kurdere.
Çukurdere. He.
Bu, bu daha ağır, bu daha ağır.
Erkek değil mi bunlar?
Erkek erkek bunlar. Öyle hafif alıyorsun ama.
Oo maşallah iyi bunlar ha. Tamamdır. Güzel. Kaç yaşında acaba bunlar? Genç mi? Nasıl abi?
Bir, şey, bir, bir sene oldu.
Bir sene oldu.
Yani bir senelik zaten bunlar.
Sizin mi bunlar?
He. Bunlar üç, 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 üç T L diyorlar.
İyi bakalım. Doğru.
Tanesi.
Üç diyorlardır. Tamam bakalım.
Şey, bunlar e, bırakıyorlar araziye, bunlar ot yiyorlar.
Doğal olarak yaşıyor yani.
Abi bunlar ot, ot etidir.
He.
Zaten bunlar ot yemese bunların eti güzel olmaz.
Doğru doğru abi. İyi bakalım. Hadi hayırlı işler. Hayırlı işler. iki bin beş yüz lira hindi. Maşallah yine ağırdı. Bakalım arkalarda başka bir şey var mı? Şurada da bir horoz var. Horoz herhalde bu, aynen. Horoz ne kadar abi?
Ola orası biz aldık dayı.
Ha, aldınız mı? Tamam. Kaç aldın abi? Fiyatlar nasıl? dört yüze. Abi kendini almış dört yüz T L horoz.
Şurada da bir tane hindi var arkadaşlar. Oraya da gideceğim. Hayırlı işler abla.
Sağ ol.
Hindi ne kadar?
Hindi biraz baksın.
He.
Bir sene olmadı daha.
Bir sene olmadı.
He?
Kaç kilo gelir?
Yedi, altı olabilir.
Gel oğlum gel.
Seneye gel. Daha kilo litre ama bir sene olmadı.
Vallahi yakalayamadık.
Ağırdır ağırdır o.
He, maşallah. Fiyat kaç para dedin?
Fiyat.
He.
Daha mantıklı söyledim. Fiyat e, iki bin üç yüz.
iki bin üç yüz. Maşallah çok güzel ya.
Çok güzel değil mi?
Aha, çok güzel.
Sen de git oraya değil mi?
He?
Sen git oraya.
O ne?
Sen şey video çekiyorsun şey paylaşıyorum.
Ha, video çekiyorum, paylaşıyorum. YouTube'da paylaşıyorum.
O, o yüzden söyle.
Tamam abla, sağ olasın.
Bu şey horozları hangi köy?
Erkek.
Erkektir erkek.
Erkek hindi. Tamam.
Bostan köyü.
Bostanköy'ü.
He?
Buraya bağlı.
Bağlı.
Tamam abla.
Ulavuz'dan daha uzak.
Tamam. Hayırlı pazarlar olsun.
Sağ ol, güle güle.
Evet, iki bin üç yüz dedi abla. Fiyatlar bu civarda arkadaşlar. Hayırlı işler abi. Ne kadar civcivler?
Abi yirmi lira.
Tanesi yirmi lira.
Abhana hala abhana. Hala abhana.
Şöyle bir bakabilir miyim şöyle?
Fark etmez.
İyi.
Hay maşallah.
Adı ya.
Allah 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 Allah. Bir tane alayım abi elime. Ayşe'nim ha. Bak. Ayşe'nim ha bak. Civciv. <laughs> Hay maşallah. Bunların abi cinsi ne acaba? Cinsi ne oluyor bunların?
Valla horozdur.
Horoz herhalde. He.
Mrisco.
Cinsiyeti horoz, cinsi de herhalde. Bilmiyorum.
Pojdar pojdar.
İyi maşallah. Tane yirmi lira. İyi bakalım. Hadi hayırlı işler. Evet arkadaşlar, bugün e, farklı bir videoyla daha birlikte olduk. Hepinize ilginizden dolayı çok teşekkürler. Pazarda fazla bir kanatlı hayvan yok. Olanlar da bunlar. Yeni videolarda tekrar görüşmek üzere. Hepinize selamlar, sevgiler. Hayırlı Ramazanlar.